Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Arkadaşlar bugün sizlerin karşısında müjdelerle dolu, sponsorluk kesinlikle değil, harika bir videoyla karşı karşıyayız.
Şu an hiç belli olmuyor ne oldu.
Ama yani bilmeyen bilmez. Siz bu videoyu izlediğinizde Kıbrıs'ta tatilde olacağız.
Oh be.
<laughs>
Finally.
Evet, 2 yıl sonunda, hatta 3 yıl diyelim mi? Balayından <laughs> beri doğru dürüst bir tatil yapmadık.
Evet.
Bu da çok uzun değil ama 5 gün yokuz ve size harika bir video. Yani bu kötü dönemde, kötü habere alıştığımız dönemde sonunda güzel haberler. Şöyle söyleyeyim, konu başlıklarımız çok fena. Ama önce ben başlamak istiyorum. Dediğim gibi benim daha fazla konum var.
Önce güzel haber mi kötü haber mi önce?
İyi haber. Kötü haber bir tanesi. İyi haber arkadaşlar, artık
Evleniyoruz.
ben hazır değilim. Daha ne kadar evleniyoruz mesela?
Bir daha evlenek, bir daha evlenek.
Daha bir ev daha alıyoruz. Birkaçınızın yazdığınızı gördüm çünkü ufaktan çalışmalara başlamıştık. Aslına bakarsanız uzun zamandır analiz yaptım, üstüne odaklandığım bir konuydu bu. Fakat giden de çok eleştirdiğim bir konuydu. Yani kendimle çeliştiğim bir noktada bir atılım yaptım ve sonunda bir e-spor takımı kurdum.
Woo! Tabii ki de adını karısının adını koydu. Çok düşünceli.
Yok.
Yok mu?
Ya Bra Esports koyduk ismini.
Ama bana öyle dememişti.
Şurada logomuz var. Bir yeni yaptırdık.
Oo bak <laughs> şurada.
Çok güzel bir logo. Tabii ki PMPL'den davet alamadık ama PMPL'e katılmak için 24 takımın olduğu turnuvada biz de yer alacağız. Orada bir davet aldık. Ve Bra Esports adına <laughs> şu anda formalarımızı bastırdık. Bayağı formamız var. Tabii oyuncularımız sarı formaları giyecekler ama
Tabii ki de sarı. En sevdiğimiz renk.
ayrıca Instagram ve Twitter hesabı açtırdık. Onları da böyle göstereyim hızlıca ve güzel bir atılım olduğunu düşünüyorum. Bir de önümüzde biliyorsunuz Yükselen Yıldızlar turnuvası var. 500.000 TL ödüllü. Oraya da bir akademi takımı kurmaya karar verdim. Aslına bakarsanız daha üst takıma <laughs> hiçbir oyuncu almamışken akademi takımına 6 tane oyuncu aldım.
Ulan biraz kötü oynayın. Yanlışlıkla adamın iki tane takımı olacak sizin yüzünüzden be.
Ve gerçekten çok iyi oynuyorlar. Hatta geçen Lidomo turnuvası vardı. Orada 4. oldular.
Bir tanesi kaportacı. Dedim ki bu oynayamaz. Büyük ihtimal elleri nasırlı falandır. Bir oynuyor.
Evet, Leroy inanılmaz oynuyor.
Diğeri 27-28 yaşında, yaşı geçmiş dedim. Refleksleri yavaştır. O da iyi oynuyor.
Evet, o 19 yaşında, 20 yaşında bir esnafımız var.
Yani
<laughs> Ama akademi takımı da hem orada genç oyuncular yetiştirmek için, biliyorsunuz PMPL'de aslına bakarsanız yaş sınırı 16 üstü ve bence çok yanlış.
hadi ya.
Daha genç oyuncular olması lazım.
Çok yanlış canım. 14'ten itibaren olur.
Akademi takımını bu yüzden kurdum. Genç oyuncuları keşfedebilmek için. Ayrıca buna girme sebebim yani maddi para, yani 4 milyon dolar ödül tabii ki cezbediyor ama asıl girmemdeki amaç oyuncu yetiştirebilmek ve biliyorsunuz evimizi bitirmek üzereyiz. Şu anda incesine geçmiş durumdayız. O evde evet 1,5 yıldır inşaat halinde.
Ne evmiş be diyorlar şu anda. Zaten ev bitince neden uzun sürdüğünü anlayacaksınız.
O evde
Ya adam ev yapmadı, rezidans yaptı. Adam
rezidans yapsam iyi, 1300 metrekare villa mı olur ama?
ama bir de hani bina olarak düşünürsen normal kat olarak çıktığında yine kolay. Ama işte camlar devasa, ne bileyim ya sen niye eve hamam odası, masaj odası yapıyorsun?
Evet. Arkadaşlar Mersinliler birazcık zevk pezevengi olur.
Sen Barış Bra mısın?
Biz de o yöne eğildik ve orada e-sporcuların kalacağı 7-8 kişilik odalar tasarlayıp orada genç oyuncuları yetiştirmek, onlarla kamp dönemleri geçirmek istiyorum. Yani bir ay, 1,5 ay yanımda yaşatıp ve önemli olan şu anda PUBG Mobile benim için ama diğer oyunlarda da erken atılımlar yapmayı düşündüğüm için bu karar verdim. Yani en başta benim rahatsız olduğum konu şuydu. Para verip oyuncu alıp onlara ev açıp ya da örnek veriyorum yüksek maaş teklif edip başarıya odaklanmaktansa
Onu soracaktım sana. Örnek veriyorum, şöyle listeyi açtığın zaman zaten kimin en çok kilo aldığını görebiliyorsun.
evet. Evet.
Kimin asist yaptığını görebiliyorsun. Neden satın almadın?
Çünkü şöyle bir durum var ki çok iyi oyuncuların ellerinde doğru telefonlar olmadığı için oynayamadığını biliyorum. Şu anda 27 yaşındaki IGL'imiz maalesef Android bir telefonla oynuyor ve karşısında 14 Pro Max'le oynayan adamlar var ve gerçekten iyi oynuyorlar. Hatta baktığın zaman takımın diğer kalanlarında da en iyi telefon iPhone 11. Bu oyuncuların keşfedilmesi gerektiğine inanıyorum.
İyi bence.
Yani bu sene bizim için şampiyonluk vesaire gibi hedefler yok. Bu arada çok fazla PMPL oyuncusuyla görüştüm. İki tanesiyle prensipte anlaştık ama isimlerini önümüzdeki günlerde dediğim gibi hesaplardan, Instagram ve Twitter'dan açıklayacağız. Ben de kendi Instagram hesabımdan çok aktif olacağım ama şu an için tamamen akademi takımını ilk önce kurduk.
Ben de aktifim.
Önümüzde 5 <laughs> Aralık'ta yükselen yıldızlarda olacağız. Bu ilk güzel haberimizdi.
Bence çok güzel bir haber. Ben Barış'ın takımında olsam şahsen gurur duyardım. Çünkü Formula 1'de sana akıl veren kişi de o arabayı kullanabiliyor olmalı. Empati kuramıyorsa kişi, ya abi ben burada öldüm işte anlatamayacaksan oynayamadığı için zaten güzel bir performans gösteremezsin.
Evet. Evet.
Ama eğer patronun Barış'sa, Barış Bra'ysa tabii ki de zaten her şeyi en iyi o bildiği için bu oyunda işte rush olsun, ne bileyim takım oyunu olsun, tek başına olsun.
Ya ben
Çok güzel yönlendireceğine inanıyorum.
işte bunun için doğru zamanım hiç olmadı. Hep yayınlar vesaire çok gerçekten sıkışık bir takvimde geliştirdim her şeyi. Mesela birazdan yayına çıkacağım bu videoyu çekerken. Bu takvimin dışına çıkabildiğim ilk defaki süreç bu. Yani bir platformla, canlı yayın platformla anlaşmayıp sadece YouTube üzerinden ve e-spor üzerinden odaklanmak istiyorum ve bunun için de dediğim gibi şu andaki birikimlerim tamamen yanıt verdi. Evimiz bitmek üzere ve her şey muhteşem gidiyor ki daha güzel haberlerle Habbe şimdi karşınızda.
Nasıl anlatayım?
<laughs>
6 haftalık hamileyim. Yeah!
Yeah!
Barış hiçbir şey yapmadı.
Ceketimi atsam.
Ceketini attı, oldu. Şimdi izleyenlerin aklına gelen ne biliyor musun? Aa, bunlar birlikte olmuş. Bilir misin onu? <laughs>
<laughs> Evliydi ama.
Hadi ya.
Yani ikinci çocuğu çok istiyorduk ama öyle bir dönemde geldi ki gerçekten işler açıldı, her şey yoluna girmeye başladı. Vallahi kısmetiyle geliyor çocuk yani.
Gerçekten kısmetiyle geliyor. 6 haftalık hamileyim. Şöyle bir şey itiraf etmek istiyorum. Bir önceki Bihter'in hamile olduğum videoda ablalarıma gösterdiğim ultrason yakın birisinin bağırsak görüntüsüymüş. Ultrasonlar karışmış. Neyse ki orada da bebeğe benzer böyle bir topçuk vardı.
Arkadaşlar boka bakıp oy dedi herkes ya.
<laughs> Evet, neyse ki anlamamışlardı.
İnanılmaz.
Cinsiyeti 3,5-4 aylıkken belli olacak.
Cinsiyeti daha yok canım, o kadar sürmez de. Ya 12 hafta var.
3,5-4 aylıkken belli oluyor.
Ya 6 haftaya var. 1,5 aya belli olur.
Hayır aşkım, 3,5-4'te belli oluyor. Ya Allah aşkına bebek bir saniye.
Şu an 6 haftalık ya.
Dur, sen çok biliyorsun ya. Bebek 6 haftalık. Bu ultrasona gittiğimizde ya şöyle göstereyim size, top şeklinde daha.
Yani bezelye kadar.
Aynen, Barış geldi böyle ekrana baktı, kalbini dinledik. Çok mutlu olduğumuz için Barış şöyle baktı, dedi ki o suratı mı?
<laughs>
Aynen. 6 haftalıkken sana gülümsüyor. Yüzü var falan böyle.
Ya abi sanki hiç daha önce çocuğum olmamış vesaire. Bu arada derin korkularım var arkadaşlar. Biz ikinci çocuğu daha erken istiyorduk ama ben hep erkek olma ihtimalinden dolayı gerçekten çok korktum. Çünkü bizim sülaledeki erkeklerin %98'i sapık.
Ya öyle deme ya. Sülaleyi boş ver ya.
%2 de yani gerçekten baktığın zaman erkekler bana hepsi biraz sapık gibi geldiği için şu anda da çok kişi ayağımızı göremediği için rahatsız mesela videoda.
Niye?
<laughs> Sapık. <laughs> Erkek olursa da şu anda büyük ihtimalle bayra çimene diğer evde salacağım.
Ha.
Bırakın oynatın, o da etrafı parçalar, ona böyle çapa yaptırırım falan diye okeyim ama hala kız olsun çok istiyorum.
Erkek olursa adı?
Yani çok fazla değişken var tabii ki. Ben mesela Euro 2008'de Semih'in son dakikada attığı golden dolayı ismini Semih koymak istiyordum. Çünkü o Hırvatistan'a attığımız gol gerçekten benim için çok önemli bir andı.
Ya.
Ve böyle lisedeydim. Çok da böyle büyük hissiyatla çocuğuma olursa erkek ismini Semih koyacağım demiştim ama karım istemiyor.
Yok, Semih istemiyorum.
Şu anda erkek olursa diye hep erkek ismi düşünüyorum.
Barış gerçekten Behlül dedi dün. Gerçekten Behlül dedi. İyice bu işi şakaya vurmaya başladı. Ben burada acı çekiyorum.
Niye Bihter ve Eylül çok tatlı olamaz mı? <laughs> İki çocuğu da olsa.
Ya Kıvanç olabilir.
Kıvanç ve bir el atın bu işi.
Bunda da hiç kız ismi düşünmedik şimdilik ama tabii ki de umarım kız olur ya.
Umarım ya.
Yani.
Bihter abla oluyor arkadaşlar.
Evet, Bihter abla oluyor.
Şu anda Bihter de 20 aylık ve gerçekten en tatlı dönemlerini yaşatıyor bize. Biz de onun bir kardeşe bir arkadaşa ihtiyacı olduğunu düşündük ve böyle bir karar aldık. Çok da mutluyuz.
Aslında ben böyle bir karar almadım. Bana hiç danışılmadı.
Tabii ki de mutluyum ama ben çok zorlanıyorum hamilelikte. Çok zayıf olduğum için sürekli uzanmam gerekiyor. Ama ne kadar kaldı? 7 ay kaldı.
Bir şey kal arkadaşlar, çocuğun doğum gününü kendi doğum günüme denk getirdim.
Yani konunun benimle hiç alakası yok. Tek başına verilmiş bir karar.
Doktora dedim ki denk geldi mi dedim. Hesapladı vallahi dedi, tam denk gelmiş şimdi.
Ve doktora dedi ki bu bizim çiftleşme dönemimiz. Bunu neden doktora söylüyorsun?
Arkadaşlar benim bütün kardeşlerim Temmuz ayında doğdu.
Yani babanla...
Evet, babam yani demek ki Eylül ayında bir gımıldanıyor.
<laughs> Ya.
Ben de gımıldandım ve oldu. Demek ki çiftleşme dönemimiz Eylül ve çocuklar Temmuz'da doğmalı. Bizler niye Mart'ta oldu derseniz çok ateşliydi.
Boş ver ya. <laughs> Lan sussun.
Çok fena dayanamadım. Bekleyemedim Eylül. <laughs> Bu arada arkadaşlar evimizi çok merak ediyorsanız, yapım aşamasında bir video gelsin istiyorsanız gerçekten bu videoya like atmanızı çok istiyoruz.
Evet, beğeni atın lütfen ya.
Beğeni atın, yorum atın ve şöyle de yapalım. 3 kişiye de sarı olan sporcularımızın giydiği formadan hediye edelim çekilişle.
Oo.
Yapmanız gereken sadece bra e-sport yazıp kendi yorumunuzu yapmak. Ama bizim tagimiz bra e-spor olacak.
Nereye?
Aşağıdaki yorumlara. Aynı zamanda da e-spor kanallarımızı takip edip bizi takip ederseniz Instagram'da bunları size daha hızlı ulaştırırız. Son habere geçiyorum o zaman. Biliyorsunuz benim bir dava olayım var arkadaşlar. Şu an her an hapse alınabilirim. Bununla ilgili süreç de maalesef şu an işlemiyor. Yani çok o kadar fazla dava var ki gerçekten savcıların Allah yardımcısı olsun. Bizim davamız için savcı hala bizi konuşmaya çağırmadı ve 2 yıla 5 yıl hapis sistemi devam ediyor. Fakat savcı beni yanına ifadeye çağırmadı ve dava açılmadı ama yani bu muallak beni gerçekten çok geriyor. Hala bu konuyla ilgili siz de meraklı bir şekilde bekliyorsunuz biliyorum ama yani bu konu kapanmış değil. <laughs> Şu an karım hamile, spor takımı kuruyorum, YouTube kanalım, çalışanlarımın sorumluluğu üstümdeyken gerçekten en çok geren konu bu beni. Ama yine de olumlu bakıyoruz, yani hayattaki adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Baktığın zaman da keyifli geçiyor benim için. Yani
Artık işte bu konular hakkında da rahat konuşamıyorsun şu an. Yani her şeyi de anlatamıyor tam.
evet, öyle bir durum da var. Yine de sağlıklı bir şekilde hani ne gelirse başımıza o şekilde spontane devam edeceğiz. Yani hayatın bize getirdikleriyle önümüze bakmaya çalışıyoruz. Şu an için bizim için güzel, keyifli günler, bir yandan da gergin bir bekleyiş var. Ama dediğim gibi şu anda karıma odaklandım. Hala benden devamlı kolonya desteği ve ayran, tuzlu ayran desteği istiyor. Devamlı tansiyonu düşüyor. Tuhaf bir süreç ve bu videoyu izlediğinizde dediğim gibi Kıbrıs'ta olacağız. Döndüğümüzde bir vlog çeker miyiz? Kıbrıs'ta bir vlog ister misin? Kendini iyi hisseder misin?
Ya umarım.
Kendini iyi
Ben hep iyi hissetmek isterim.
Kaç like gelirse kendini iyi hisseder. <laughs>
Tansiyonuma bağlı, bebeğin akıllı durmasına bağlı. Şu an neden iyiyim mesela onu bilmiyorum. Normalde biliyorsun.
Kahve aldım sana.
Aa, sen çok iyi biliyorsun.
45 lira. Tabii ki. Kahveyle çalışıyor kadınlar.
Hmm.
Hocanın sesi geliyordur bence.
Bence kısa kısa video olsun yeter.
Bizim imam çok ikili okuyor yani. Evet. Var mı demek istediğim bir şey? Bu arada kısa değil de.
Bize
Gayet uzun bir video yani. Bilin.
<laughs> bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış'ı Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada beni de bulabilirsiniz. Beni de takip edin.
Evet.
E-spor için çok heyecanlıyız. Bebek için çok heyecanlıyız. Dava durumu için hala bekliyoruz. Sürekli soruyorsunuz. Onun da sonucu gelir gelmez sizle paylaşacağız. Bana biraz şey gibi geliyor. Unutulsun da. Değil mi?
Evet ya.
Biraz böyle sanki bilerek uzatıldı.
Yani bir de bir ay sonra para ödenecek dendi. 4 ay hala mahkeme kararı bekliyoruz.
Evet, biraz hani ünlü olunca, duyurabilince biraz unutulsun istediler o olay. Unutturmayacağız. Unutturmayacaksınız. Desteğe devam. Okay.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Bir de şöyle kapak pozu.